Merhaba arkadaşlar. Herkese tekrardan iyi akşamlar. Ee, şu anda saat on yedi elli dokuz. Alfa Solar Enerji tavanda bekleyen lot miktarı on milyon yüz elli üç bin. Çok iyi bir tahtada bekleyen lot var. Bugün sadece birkaç tane aracı kurum alabildi. Yine alıcılar çok iştahlı. Ee, satış e, birazcık var diğer günlere göre. İşlem hacmi sadece on bir milyon sekiz yüz yirmi dokuz bin yüz elli iki bin lot satıldı arkadaşlar. Ee, satılan lot miktarına e, bakacağız. E, satılan lot miktarı toplam lotların ne kadar olduğuna bakacağız arkadaşlar. Satılan iki gündür, e, üç gündür satılan lot miktarı e, yüzde beşi bile değil arkadaşlar. Yani dört yüz elli bin lot dahi satılmadı. yüzde beşin altında satılan lot, lot miktarı. Şu anda saat e, on sekiz oldu. on milyon yüz elli bin tavanda bekleyen alıcı var. E, hangi aracı kurumlar almış onlara da bakalım. Bugün sadece e, bazı info e, elli bin lot almış. A bir Kapital kırk sekiz bin sekiz yüz yetmiş, Piramit yirmi beş bin altı yüz kırk, Gedik'te yirmi dört bin yedi yüz elli dört lot almış. Satıcılara baktığımızda yine e, küçük yatırımcılar satıyor. Deniz, Vakıf, Ziraat, Garanti, Yapı Kredi. Bunlar da satış yapanlar arkadaşlar. Yine pazartesi gününe bir tavan serimiz, serimiz devam edecek. Ben bu üç gün boyunca e, herhangi bir emir girmedim. Alış emri girmedim. Çünkü e, tavanda o kadar çok lot bekliyor ki e, bana sıra gelmeyeceğini düşünerekten emir girmedim ve e, nitekim de e, doğru oldu. Ama pazartesi gününden itibaren emir girmeye başlayacağım. Pazartesi ve salı günü almak için emir gireceğim ve bu benim belli bir süre e, orta vadeli portföyümde olacak Alfa Solar Enerji. Bakalım on sekiz sıfır beş itibariyle tekrardan ne kadar lot satılacak, e, ne kadar tavanda alıcı bekleyecek, onlara da bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saat on sekiz sıfır beş ve şu anda Alfas'ın derinlik gelmek üzere. Bakalım en son alıcı A bir Kapital'di, on nokta dört yüz elli yedi bindi ve on nokta yetmiş yedi bine düştü. Philip de aldı. Philip Kapital'de aldı. Son alanlar burada arkadaşlar. Philip Kapital'de alımlarını gerçekleşti. Satıcılar da zaten sağ tarafta Yatırım Finans, Gedik, Garanti. E bakalım ne kadarlık bir, çok da fazla bir şey olmamış. on bir milyon sekiz yüz otuz dokuz bine yükselmiş. Bir de on sıfır beşte işlem görecek ama yine on milyonun üzerinin on milyonun altına düşeceğini düşünmüyorum. on milyon yetmiş yedi bin lot alıcıyla kapattı. Yani yedi yüz seksen bin, yedi yüz seksen bin T L'lik tavanda alıcı bekliyor arkadaşlar. Yine haftaya da umutlu giriyoruz. Gayet güzel giriyoruz. E, aracı kurum dağılımlarında evet gördüğünüz gibi dört aracı kurum vardı. Philip de alıcı alım yapabildi son dakika itibariyle. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu hafta bu kadar. Ee, bugün e, bu akşam e, Sanica Enerji ile alakalı talep numaralarıyla kaç kişinin e, katılımı sağlanmış onları göreceğiz. Daha öncesinde e, yapmıştık bunları, tam nokta atışı yapmıştık. Yine Sanica ile alakalı diğer aracı kurumlardan e, talep numaralarıyla kaç kişinin katılım sağladığını göreceğiz. E, bir tahminde bulunacağız arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları, bol kazançlar diliyorum.